Sevgili dostlar, biliyoruz ki değer görmek hepimizin önemsediği konulardan bir tanesi. Eşimizden, çocuğumuzdan, patronumuzdan, arkadaşlarımızdan ya ne kadar önemlisin, ne kadar özelsin cümlesi bile bizi hayata motive ediyorken kendimizi değersiz hissettiğiniz anlar oluyor mu? Değersizlik duygusuyla karşı karşıya kaldığınız, ya ne yaparsam yapıyorum da insanlara yaranamıyorum dediğiniz anlar oldu mu? İşte biz bugün sevgili Ayça Hanım'la birlikte değersizlik duygusunu konuşacağız. Bu duygu nedir? Nasıl baş edebiliriz bu duyguyu hissettiğimizde? Ne yaparsak çok da iyi olur. Ne dersiniz sevgili Ayça Hanım?
Çok güzel. Aslında değersizlik konusu bizim için gerçekten çok önemli. Çünkü değersizlik hayatımızın tam ortasında. Tam ortasında yer almakta. Bizler değerimizi ne kadar hissedersek aslında dışarıya o kadarını yansıtıyoruz. Bizler değeri ne kadar fark edersek o kadarını dışarıya gösterebiliyoruz. Ve bizler maalesef dışarıya gösterdiğimiz kadarımız gibi görünüyoruz ama aslında değiliz.
İçeride koca bir dünya var.
Kesinlikle. Fakat içeride gösterdiğimiz dünyayı bir o kadar dışarı göstermemiz lazım ki benliğimizi koruyalım. Kendi değerimizi dışarıya da gösterebilelim. Ama neden değersiz hissediyoruz? İnsanlara kendimizi çok fazla göstermeye çalışıyoruz. Çok fazla farkında olmaya çalışıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Önce kendimiz değerimizi görmüyoruz. Kendi değerimizi önce kendimiz fark etmemiz lazım. Peki nasıl olmalı? <laughs> Nasıl olmalı konusunda şöyle. Önce değerimizi bilmemiz gerekiyor. Dediğim gibi herkes önce kendi değerini biliyor. Kendi değerinin farkına varması lazım. Öz değerinin farkına varması lazım. Öz benliğinin farkına varması lazım. Ben kimim? Her zaman terapilerde bunu sorarım. Önce siz kimsiniz? Kimsiniz? Nelerden hoşlanırsınız? Ne seversiniz? Çünkü kimse maalesef kendisinin ne olduğunu bilmiyor.
Kendine bu soruyu sormuyor.
Evet. Hiçbir zaman ben en çok neyi severim? En çok hangi yemeği severim? Evet, başkasınınkini biliriz, sorarız ama kendimize hiç sormuyoruz, biliyor musunuz? Yani en sevdiğim kitap. Yani bir yerde denk gelip en sevdiğiniz kitap yazmıyorsa eğer, kimse kendi kendine düşünüp de en sevdiğim kitap nedir diye bakmıyor, sormuyor. Ama olması gerekiyor. Benim en sevdiğim kitabı ben görmem gerekiyor, bilmem gerekiyor ki kendimi onunla eşdeğer tutabileyim. Kendimi onunla özdeştirebileyim. Sonrasında en sevdiğimiz yemek. Neden? Aslında biziz. Değer sadece bizden oluşuyor öncelikle. Sonra etrafımızda. Ama ne yapıyoruz? Önce biz etrafımıza bakıyoruz, sonra kendimize. Değersizlik duygusu her zaman dışarıdan gelir diye düşünüyoruz. Aslında herkesin aklında bu var. Bir öyküyü anlatabilirim size.
Lütfen, lütfen.
Bir danışanım geldiğinde şeyden bahsetmişti bana. Ben çok değersiz hissediyorum kendimi. Ne yapmalıyım?
Evet, bir şey yapmalısın, şunları şunları yapmalısın.
Hı hı.
Birazdan da bahsedeceğim detaylardan.
Hı.
Ama sadece bu yetmez. Şimdi dışarısıyla mı alakalı yoksa kendimle mi alakalı?
Hı. Güzel bir soru.
Önce buna bakmam lazım. Peki neden? Sordu neden diye. Çünkü dışarısıyla alakalıysa onunla çözebiliriz. Yani sadece partner ilişkisiyle partnerle çözebiliriz. Ama sadece benimle alakalıysa bunu her yerde yaşarız. Herkes mi sizi değersiz hissettiriyor?
Hı.
Aslında hayır.
Evet.
Değersizliği hisseden aslında biziz. Bir kişi değersiz hissettiriyorsa haklısınız. Siz beni değersiz hissettirebiliyorsunuz.
Evet.
Ne yaparım? Araya mesafe koymam gerekir. Sınır koymam gerekir. Aramızda birazcık durumu açıklayacak bir örnek koymam gerekir.
Hı.
Ama sonra ne oluyor? Bakıyorum ben herkes bunu yapıyor bana. Neden? Neden herkes beni değersiz hissettiriyor?
O zaman
Aslında herkes beni değersiz hissettirmiyor.
sorun bende.
Demek ki değersiz hisseden aslında benim. Aslında ben kendimi değersiz hissediyormuşum. Ben kendime değer vermiyormuşum diyorum ve benim için o kadar önemli bir şey ki değer.
Güzel.
Çok fazla dışarıya saygı gösterelim diye uğraşıyoruz ya şu an ama aslında öz saygı yok.
Hı hı.
Önce kendimize saygı göstermemiz lazım. Bu arada bunu bencillik diye hiç yargılamayın. Buna benlik saygısı diyoruz.
Hı.
Öz saygı. Önce kendime saygı göstermem lazım. Önce kendimi sevmem lazım ki ben dışarıya bir değer gösterebileyim. Önce kendime göstermem lazım o değeri, sonra dışarıma.
Çok güzel.
Sonraki süreçte de söylediğim şey şu oldu. Önce kendine değer göstermen lazım. Aradan zaman geçti, seanslar geçti.
Hı hı.
Dedim ki nasıl gidiyor? Ki seanslar konumuz da bununla alakalı değildi bu arada.
Hı.
Arada seans arasında biz başka konular da işleyebiliyoruz danışana doğru.
Hı hı. Hı.
Sonrasında nasıl geçti diye sorduğumda bana şey dedi. Evet, ben bunu fark ettim. Meğer ben kendimi kendim değersizleştiriyormuşum. Biraz üzücü. Çünkü insanlar yüzüne vurulsun istemiyor kötü şeyler.
Hı.
Ama aslında bu kötü değil. Kendimizi fark etmek, farkındalık ve bizim için farkındalık öyle bir nokta ki hayatımızın en orta noktası. Farkındalığımız olmadıktan sonra hayatı çerçeve içinde göremiyoruz. Ne yapıyoruz? Fark edemiyoruz. O yüzden değersizlik duygusuyla baş etmek için önce kendi içimize bakacağız. Ne yapacağız derseniz sizlere dönüyorum.
Evet.
<laughs> Ne yapacağız?
İpuçları geliyor.
Evet, ne yapacağız derseniz eğer. Şöyle, önce kendi değerimizi fark etmeden başlıyoruz. Neden değersiz hissediyorum? Ben neden değersiz hissediyorum? Kimle alakalı değersiz hissediyorum?
Hı.
Ve acaba beni değersiz hissettiren şey neydi? Bundan geçmişe maalesef bakmamız gerekiyor. Çünkü değersizlik bir algı değil. Değersizlik bir bütün. Tamamı biziz. Biz dışarıya karşı değersiz hissediyorsak bedenimiz de değersiz hissediyor. Ve bunu hissediyor biliyor musunuz? Bedenimiz her zaman bizi hissediyor. Çünkü beraberiz, ruhla beraber ilerliyor. Düşüncelerimizle beraber ilerliyor ruh.
Motivasyonu kalmıyordur insanın kendi bunu yani hasta hissediyordur mesela, değersiz hissediyor.
Kesinlikle.
Yataktan kalkma heyecanı yoktur.
Bir şeye heyecan ve isteği olmayabilir.
Kesinlikle. Ve olmadığı zaman da bunun sorunları, sonuçları çok kötü gidiyor.
Evet, hastalıklar.
Hastalıklar, depresyon, anksiyete gibi aslında çok yoğun ilerleyecek süreçlerin içine girebiliyor. Hatta kanser diyebilirim çünkü kanser aslında en temel noktasıyla biziz.
Hissettiklerimiz ve düşündüklerimiz.
Çok kesinlikle ve strese karşı verdiğimiz tepkiler. Bunların hepsi aslında sadece ön şeyden başlıyor, bizden. Değersizlik de aslında bizle alakalı. Öncelikle bizle alakalı. Sonra dışarıyla alakalı tabii ki. Kendimize değer göstermemiz gerekiyor. Nasıl yapacağım, kendime nasıl değer göstereceğim derseniz önce aynaya bakabiliyor muyuz? Bu arada bir eğitim vermiştim daha önce. Aynaya bakarak kendinize bir sorun karşısında cevap verin. Sorununuzu kendiniz çözün. Ama arkadaşınızın sorununu çözüyormuş gibi kendiniz çözün dedim.
Tavsiye verin.
Ve kimse yapamadı biliyor musunuz? Çok zorlandı herkes. Neden? Çünkü ayna karşısında hiç kendimize tavsiye vermemişiz ki. Biz önce kendimize bakmamız lazım. Önce kendimize tavsiye vermemiz lazım. Ve en çok maalesef kendimizi eleştiriyoruz. Değersizliğin en büyük nedenlerinden biri yetersizlik duygusu, acımasız davranış.
Acımasız davranıyoruz.
Kesinlikle çok acımasız. Bir başkasını bu kadar kötü eleştiremeyiz biliyor musunuz? Ben sanmıyorum ki kimsenin bir başkasını kendisini eleştirdiği kadar eleştirebilsin. Bakıyor, çok çirkinim, bu çok kötü, bu ayaklar çok kötü, bunlar çok kötü, burnum orayı yaptırmam lazım. Ama evet kırışmışım, saçlarım beyazlamış.
Kırışmışım. <laughs>
Evet olabilir çünkü yaşıyoruz, yaşlanıyoruz, hayatımız değişiyor. Ne yapabiliriz? Kendimize bakmamız gerekir değil mi? Spor yapabiliriz, dışarı çıkabiliriz, hava alabiliriz, farkındalık yaratabiliriz kendimize. Ama ne yapmamalıyız? Kendimize bu kadar net eleştiriler sunmamalıyız.
Doğru.
Kendimize bu kadar kötülük yapmamalıyız. En çok kötülüğümüz aslında böyle davranarak kendimize. Evet. Sonrasında ise aynaya baktıktan sonra kendime demeliyim ki ben bugün ne kadar güzel bir gün. Şimdi ben güne mutsuz uyandım olabilir. Bugün bir sürü stres, bir sürü endişe, kaygı içinde olabilirim. Ama sabah kalktığımda bütün bunları düşünürsem ne olacak? O an gelene kadar ben dünyanın en stresli, en kaygılı insanı olurum.
Yemiş bitirmiş olacaksınız kendinizi.
Kesinlikle. Ama o an gelene kadar. Ama o an gelene kadar yapmam gereken şey kendime önce iyi hissettirmek.
Doğru.
Önce kendime iyi hissettirmem gerekiyor ki karşı tarafa, bırakın karşı tarafı, önce kendi dünyama iyi geleyim.
Evet.
İyi gelmeliyim ki bir şeyler olsun. Sonraki süreçte ise kendime baktım. Aynaya dedim ki bugün ne kadar güzel bir gün. Bugün güzel bir gün olacak. Bugün saçlarım ne kadar güzel. Bugün daha az beyazım çıkmış.
Evet.
<laughs> Çıktıysa da beyazlarımla güzelim demeyi bilmemiz lazım. Kırışıklıklarımla güzelim demeyi bilmem lazım.
Evet. Kabul etmek.
Kabul etmek lazım. Kendimizin farkında olup kendimizi kabul etmemiz lazım. Benimsememiz lazım. Biz kendimizi benimseyemezsek, biz kendimize değer vermezsek bir başkası neden değer versin ki? Çok küçük önemli bir şey söyleyeceğim size. Herkese söylemem. <laughs> Dışarıda insanları bazen eleştirebiliyoruz. Ne yapıyoruz? İşte bir kadın geçiyor diyelim ya da bir erkek, hiç fark etmez. Beğenmeyebiliyorlar. İşte nasıl şöyle bir kadın ama yanında çok yakışıklı bir erkek. İşte kadın çirkin, yanında çok yakışıklı bir erkek diyorlar mesela.
Etiket yapışıyor.
Çok duyuyorum.
Etiket yapışıyor.
Nasıl oluyor? Nasıl bu kadar yakışıklı bir erkeğin yanında bu kadar çirkin bir kadın? Ya da tam tersi. Nasıl bu kadar güzel bir kadının yanında nasıl bu kadar çirkin bir erkek? Herkes sorguluyor bunu. Özgüven. İşin içinde özdeğer, değersizlik, özgüven giriyor. Neden biliyor musunuz? O insan kendine değer veriyor. O insan önce kendi değerini önce kendisi hissediyor, sonra dışarısı. Ve dışarıdan şu düşünce ister istemez aura olarak fark ediliyor. Sen kendine değer vermezsen ben sana neden değer vereyim? Senin kendine vermediğin değeri ben nereden göreyim? Bu yüzden aslında kendimize değer vermemiz gerekiyor ki dışarıdaki insanlarla ilişkilerimizde, dünya durumumuzda hiç fark etmez. Her an her yerde iletişim kuruyoruz.
Çok güzel.
Ve o insanlarla çalışıyor olabilirsiniz. Aynı mesleği yapıyor olabilirsiniz. Ama ne oluyor? Aranızdaki farkı dışarıdaki insanlar da görebiliyor. Maalesef siz de görebiliyorsunuz. Siz değer verdiğinizde o aradaki fark kapanıyor. Maalesef ki vermemiz gerekiyor.
Evet. Öncelik kendiniz.
Sonrasında etrafımız öyle olumlu olarak ilerleyecek ki. Önce kendimizi fark ediyoruz, sonra dışarıdaki dünyayı. Kim bana neden böyle davranıyor? Kendi değersizliğimi çözdükten sonra neden davrandığımı daha net anlıyorsunuz. Çünkü bana niye böyle davranıyorsun dediğinde o kişi bunun nedenini bilemiyor. Aslında çünkü ben kendime kötü davrandığım için o insan bana bunu hak görüyor. Her zaman söylerim, diğer insanların yanında kendinizi eleştirmeyin. Neden? Çünkü onlar kendilerini eleştirmeye hak görüyorlar. Siz kendinizi değersiz gösterirseniz, kendinize saygı göstermezseniz diğer insanlar size niye saygı göstersinler?
Önce kendine saygınızı verin.
Siz kendi bedeninizle barışmıyorsanız dışarıdaki insanlar sizin bedeninizle barışmaz.
Barışın.
Her zaman derim, insan içinde kiloluyum derseniz, zayıf bile olsanız aradan zaman geçtikten sonra sen biraz kilo mu aldın? Bir bakışlar gelir. Siz biraz kırıştın mı denir. Neden biliyor musunuz? Farkındalık. Siz aslında fark etmeden insanlara kırıştığınızı fark ettiriyorsunuz.
Dikkatini oraya yok.
Dikkatini kesinlikle oraya veriyor. O zaman ne oluyor? Fark etmeden biz karşı tarafı yönlendiriyoruz. Her zaman derim, değersizlik bizimle alakalıysa biz karşı tarafı çok güzel yönlendirebiliriz. Önce kendimizi yönlendiriyoruz, sonra karşı tarafı. Bizler süreci nasıl yöneteceğimizi aslında kendimiz karar verebiliriz. Her şeyin ucu aslında biziz. Fakat bunu yönetmek çok önemli. Değersizlik duygusuyla baş etmek hayatınızdaki en önemli şey olabilir. Önce ben, sonra hayatım, sonra devamı. Dışarıdaki insanların farkına vardığımız sürece, önce kendimizi düzelttiğimiz sürece ilişkilerimiz de çok güzel gidiyor, hayatımız da çok güzel gidiyor, başarımız çok güzel gidiyor.
Ve böylece sağlığımız da çok güzel gidiyor. Çünkü stresimiz azaldıkça biz kendimizi dışarıdaki insanlara beni eleştirecek mi? Kötü bir şey diyecek mi?
Vesvesesi.
Anksiyete azalıyor. Kaygı bozukluğumuz zaten anksiyete. Onlar gerçekten azalıyor. Depresyon. Ondan sonra başka türlü bozukluklar gerçekten azalıyor. Sağlık. En önemli şey hayattaki sağlık.
Doğru.
Sağlığımız güzelleşiyor, iyileşiyor, dinginleşiyoruz. Gidin bakın bu süreçten sonra kendine iyi bakan insanla kan değeri versinler. Aradaki farkı çok net görürsünüz.
O kadar etkili.
Kesinlikle. Çünkü kendimize baktığımızda zaten başlıyoruz. Önce kendimi iyi hissetmem lazım diyoruz.
Evet.
Başlıyoruz işte kışsa C vitamini, vitaminler, D vitamini, vitaminler alıyoruz. Ne yapıyoruz? Kendimizin farkına varıyoruz. Güzel yemekler yiyoruz, sağlıklı besleniyoruz, spor yapıyoruz. Ne oluyor? Değerlerimiz düzeliyor. Fiziğiniz daha düzeliyor, mentaliniz daha güzelleşiyor. Sonra ışıl ışıl parlıyorsunuz.
Çevreye enerji veriyorsunuz.
Çevreye enerji veriyorsunuz ve insanlar gelip size diyor ki sana ne oldu? Bir şey değişmiş. Aslında bir şey değişmedi. Ben değiştim.
Kendinizi buldunuz.
Kendinizi buldunuz ve kendi hayatınızı kendiniz yaratabilirsiniz.
O zaman sevgili dostlar, hani değersizliği başkasında aramak yerine, suçlamak yerine önce bir dönüp dolaşıp kendimize bakmak bu videonun özü olmuş olsun.